Merhaba arkadaşlar, bugün yine Shade oynuyoruz. Shade 140 kupa yaptım. Biraz daha kupa kasacağız. İsterseniz sizinle beraber oynayabiliriz. Mars şöhretindeki adam nasıl geldi anlamadım. 140 kupada. Şimdi bu Shade max level. Biz daha max yapamadık, 8 level bizimki. Herkes mi Shade seçer ya? Bir sürü Shade var. Af. Oyun dondu. İnternet kesildi bir an. Kabul ettim. Biraz da Shade oynamayalım. Başka bir şey oynayalım. Mesela Amber oynayalım. Amber. Zaten Amber kostüm var. Gayet güzel. Ya daha düşük kupalı karakter seç. İkimiz de düşük kupalı olalım. Neyse tamam. Arkadaşlar yeni sezon sizce de çok güzel değil mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Muy caliente.
Shade biraz fazla güçlü. Ay tamam, güzel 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 güzel. Uy çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Öf ya. Bir saniye kala.
I'm still on fire over here.
Daha güzel oynadığım bir karakter. Öf, biz şeyde devam edelim. Şey daha güzeldi. Ama işte herkes Shade seçince biraz darlıyorlar. Yalnız yürüyebildiğimi unuttum.
Olamaz, olamaz, ölüyorum. Öf ya. Çok sıkıştırıyorlar. Tek hesaplaşma oynayacağım ben. Tek hesaplaşma daha güzel. Önce kutu toplayıp güçlenelim. Sonra saldırırız. Çok iyi. Tamamdır, güzel. Dislike de attım. Gayet iyi. Tek hesaplaşma daha kolay. Arkadaşlar stratejisi taktiği bilen varsa söylesin lütfen. Hiçbir şey çıkmıyor. Bir de kardeşimin profilini göstermek istiyorum. Kardeşimin profili de böyle. Onun en sevdiği savaşçı Spike. Belli oluyordur zaten. Böyle güzel bir profili var. Spike'ın daha 1000 kupa yapamadı ama 1000 kupa yaptığı iki tane savaşçı var. Chester'lı Kit. Yani öyle. Biraz zor zaten 1000 kupa yapmak. Biraz fazla elmas istiyor Draco için ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.